Hayal ettiğinizden daha basit. Kabaktan harika bir tarif. Tereyağını tavada eritin. Birkaç diş sarımsağı ince ince doğrayın. Sarımsağı kızartın. Kabakları rendeleyin. Kabakların suyunu sıkın. Kızarmış sarımsaklı tavada kızartın. Tuzla tatlandırın. Spatula ile iyice karıştırın. Kızarmış kabağı bir kaseye koyun. 2 büyük soğanı ince ince doğrayın. Soğanı bitkisel yağda kızartın. 2 havucu iri rendeleyin. Spatula ile iyice karıştırın. Bir kırmızı dolmalık biberin çekirdeklerini çıkarın. Dolmalık biberi ince şeritler halinde kesin. Tüm sebzeleri kızartın. Tuzla tatlandırın. Karabiber. Spatula ile iyice karıştırın. Sote sebzeleri kabaklı kaseye koyun. Rendelenmiş eritme peyniri ekleyin. İnce doğranmış maydanoz. 3 yumurta kırın. Çatal ile karıştırın ve süt dökün. Un ekleyin. Çırpıcı ile iyice karıştırın. Karışımı sebzelerin üzerine dökün. Pişirme kağıdını bitkisel yağ ile yağlayın. Tüm malzemeleri iyice karıştırın. Karışımı fırın tepsisine dökün. 30 dakika pişirin. Kaşar peynirini iri rendeleyin. Tüm yüzeyi rendelenmiş kaşar peyniri ile serpin. 10 dakika daha pişirin. Bu rendelenmiş sebze pudingi çok sağlıklı, hazırlanması kolay ve çok yönlüdür. Garnitür veya atıştırmalık olarak idealdir.